Vurun havalıya, hurra saldırın. Pınar'ın etini kemiğini yolun topla, taşla, yumrukla ne bulursa hurra saldırısı anlamına geliyor. İsterseniz bana da laf edin. Deyin Aziz sen ne saçmalıyorsun? Sen de şöylesin, sen de böylesin. Yemin ediyorum hiçbir korkum yok. Neyin kafası? Soruyorum yani. Bu neyin kafası yani? Ben bunu anlayamadım. Oh, vay babam vay, döktüm içimi ya. Çünkü artık gerçekten çok sıkıldım bu durumdan. Aziz Ozan'la Kaos Masası'nda konuşulmayanları konuşacağımız, belki de yer yer tepkilerle karşılaşacağımız, belki de linçlere maruz kalacağımız dop dolu bir bölümden herkese selamlar. Evet, neden böyle dedim? Çünkü ben başıma gelecekleri az çok kestiriyorum. Survivor öyle bir yarışma ki bazı topluluklar bir şeye inandı mı kim ne derse desin asla kulak vermiyorlar. Ben şeyi de iddia etmiyorum. Ya arkadaş benim dediğim doğru, beni dinle de demiyorum ama yine de biliyorum ki bazı kesimlerden bu bölüme dair bayağı bir linç gelecek. Çünkü ben bütün gerçekleri çıplaklığıyla konuşacağım. Pınar ve Sema arasında yaşanan kavgaya dair konuşulmayanları, insanların çoğunluk ne diyorsa ona inanmasını eleştirmeyi göze aldım. Ay diyorum ya, linci bile göze aldım ya. Çünkü ben kendi yarıştığım sezonda sosyal medyada bazı tanınırlığı olan arkadaşlarla yarıştığım için, bunlar fenomenler de biliyorsunuz. İzleyenler daha iyi biliyor. Sırf bu arkadaşların sosyal medyada belli bir gücü var diye haklı mıymışım, haksız mıymışım diye tartışılmadan yorum yaptıkları şeyi dahi izlemeyen insanlar tarafından epey bir lince maruz kalmıştım. E şimdi bu olayları izlerken de elbette empati kurabiliyorum. Ve son bölümde Sema ile Pınar kavgasının arka planından sizlere bahsetmiştim ve bazı tespitler de yapmıştım. Ama bu sefer her şeyi mercek altına aldım. Çünkü ben gerçekten elimden geldiğince tarafsız kalmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bana katılmak zorunda değilsiniz. Beni sonuna kadar da eleştirebilirsiniz. Hatta beni linç bile edebilirsiniz. Ben Survivor'a dünyanın en zor yarışmasına gittim. Ne linçler gördüm. Var ya, aklınız hayaliniz durur. O yüzden beni linç bile edebilirsiniz. Bunu bile göze alıyorum. Sizin de tabii ki değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. O yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye de çalışacağım. Son bölümde bir tahminde bulunmuştum. Onu da söylemezsem olmaz. Begüm'ün adaya veda etme ihtimalini yüksek gördüğümü ve önümdeki konsey kağıdına da her düelloda olduğu gibi bir isim yazarak Begüm'ü yazmıştım. Ne yazık ki adaya veda eden isim Begüm oldu. Evet, Begüm düelloda çok bence duygusaldı. Kendi psikolojisini güçlü tutamadı ve dört bir öndeyken beş dört gibi bir skorla Aysu'ya karşı mücadeleyi kaybetti. İzlerken de aslında hissetmiştim. Hatta buraya onun adını yazarken de Begüm'ün duygusal olarak, psikolojik olarak çok zorlandığını da söylemiştim. Bu öngörüyü de ona göre yapmıştım. Ama düelloları bir kenara bırakalım. Çünkü konuşmamız gereken bir şey var. Sema ve Pınar kavgası ekseninde Survivor'daki linç kültürü.
Evet, linç kelimesinin bir önce etimolojik olarak kelime anlamına değinelim. Yani bence çoğu insan lincin ne olduğunu da tam bilmiyor olabilir. Linç dediğimiz şey kelime anlamı olarak belli bir topluluğun suçlu gördükleri ya da kendilerine göre suç işlediğini düşündükleri kişiye topla, taşla, yumrukla ne bulursa hurra saldırısı anlamına geliyor. Yani saldırısı dışında saldırarak öldürmesi demek linç. Yani evet, fiziksel olarak öldürmek demek ama şu an günümüz çağında manevi olarak öldürmek gibi bir şey bu. Yani aslında sandığımızdan çok daha tehlikeli bir şey. Survivor'da bu olay hakkında epey şey konuşuldu ve genel kitlenin savunduğu bir şey var. O da Pınar'ın itici, negatif, kışkırtıcı bir insan olduğu. Ve bu yüzden sanki Pınar ne yaparsa yapsın, ne söylerse söylesin vurun abalıya, yakın yıkın deniliyor gibi gelmeye başladı. E ben bunu aslında yanlış buluyorum. Neden yanlış buluyorum? Çünkü izlediğimizi bir araştıralım. Söylenenleri bir araştıralım. Ondan sonra yargılara varalım. Evet, ben daha önceki bölümlerde Pınar'ın nerelerde hata yaptığını, Pınar'ı ne konuda yanlış bulduğumu, nasıl eleştirdiğimi sizlere aktarmıştım. Baştan bunu söyleyeyim. Şimdi bana ebe gübe bir şeyler derseniz gidin önceki bölümleri izleyin. Çünkü ben burada kimseyi aklamak, kimseyi savunmak için bulunmuyorum. Ben son olaydan sonra sosyal medyada Pınar'ın şiddet görmesinden sonra daha beterini yaşasaydı, daha da kötü olsaydı, Sema'nın ellerine sağlık gibi nidaları gördükçe ya Rabbi hasbinallah bir sabır çektim. Neden sabır çektim? Çünkü şiddetin bu kadar meşrulaştırılması bana çok korkunç geliyor. Evet, belki Sema'nın kendince haklı olduğu taraflar vardı. İşittiği laflar ağrına da gitmiş olabilirdi ama Sema'nın da ağzı var. Sema da aynı şeyleri yapabilir. Yani Sema da Pınar'ı aynı şekilde kışkırtabilir, istediğini söyleyebilir. Ha bir de insanlar bazı şeyleri gerçekten hiç mi hiç araştırmıyorlar. Ben onların yerine araştırıyorum ve burada da sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Sema ve Pınar arasındaki olayı son bölümde biraz anlatmıştım. Arka planda neler olduğunu, önceki senelerde neler olduğundan biraz bahsetmiştim. Şimdi gelin bu olayı bir mercek altına alalım ve seneler öncesine gidelim. Sema ve Pınar biliyorsunuz yıllar önce atletlerin yarıştığı bir yarışta yaşadıkları mevzudan dolayı tam tabiriyle birbirine kan davalı hale geldiler. Bu olaylar nasıl başladı? Bu olaylar aslında ikisinin de Survivor maceralarının başladığı yıl başladı. Sene iki bin on yedi. Bu ikiliyi ilk kez Survivor platformunda gördüğümüz sene. Ve bu senede şöyle olaylar olduğunu biliyoruz. Sema'nın yarışmaya gitmeden önce uçakta başlayıp yarışmada devam ettiği iddia edilen bir konuşması var. Ve bu iddiayı Pınar söyledi bizlere. Ama şöyle de bir durum var. Ben iki bin on yedideki yılı izlemiştim ve görüntülerde de şunu görmüştüm. Sema'nın o dönem birlikte hareket ettiği grup arkadaşı Serhat'a Pınar'ı işaret ederek ben bu kişiler yüzünden böyle zorlanıyorum. Benim önümü bu gibi insanlar kesiyor. Ben bu yüzden bu haldeyim dediğini ekranlarda görmüştüm. Yani bu konu neydi aslında? Bu konu şuydu. Sema'nın aslında branşı dört yüz metre koşuları değil. Ama Pınar'ın, Merve'nin, Nagihan'ın branşı dört yüz metre koşuları. Ve bu dört yüz metre koşusunun teknik olarak ne olduğunu bilmemize çok da gerek yok. Bu branş dallarına sahip olan arkadaşların koşuları oluyor ve bu koşular sonunda da madalya kazanabiliyorlar, rekorlar elde edebiliyorlar. Hatta bu konuda Birsen'in almış olduğu bir rekor var ve Birsen'in Sema Pınar arasındaki olaylardan sonra yaptığı da bazı açıklamalar var. Bunlara da değineceğim.
Sema'nın branşı dört yüz metre koşuları değilken Sema dört yüz metre koşularında yarışıp madalya kazanıp bu madalya sayesinde K P S S puanına gerek olmaksızın atanmayı amaçlamış. Sema da zamanında sırf bu yüzden yarışmak istemiş. Yedeklerden gelmiş, asıl kadroda ise dört kişi var ve bu kişilerden biri de Pınar. Pınar bu yarışta yarışıp rekor kırıyor. Daha sonrasında bu rekorun tabii ki bazı hukuki süreçleri oluyor. Bu rekorun dopingten dolayı Pınar'dan alınıp eski rekortmen bir sene iade edildiği söyleniyor. Ama bununla ilgili Pınar Saka'nın kardeşi de bizim açtığımız mahkeme süreci devam ediyor ve henüz sonuçlanmadı diyor. Bu konular bir yana Survivor'a yansıyan kısımda aslında iki bin on yedide şöyle başlıyor. Pınar'ın dediğine göre Sema Survivor başlamadan Survivor'a gidene kadar iki bin on yedi senesindeki yarışmacılara gidip Pınar'ın yüzünden o yarışlarda yedekte kaldığını, yarışamadığını ve Pınar'ın ona ekmeğinden ettiğini söylüyor. Şimdi bunlar Pınar'ın iddiaları. Ama iki bin on yedi sezonunda Sema'nın bu konuşmaları yaptığı ekranlara yansıdı. Ve Sema da bu konuda kendini açıkladı. Hani ben bu konuda başka şekilde aktardım, başka şeyler söyledim dedi ama Pınar'ın kini aslında orada başladı. Yani Pınar'ın Sema'ya olan tavrı, Sema'nın Pınar'ı insanlara ekmeğiyle oynayan, kötü kalpli, haksızlık yapmaya çalışan biri olarak göstermesi. Şimdi bu doğruysa ben Pınar'ın Sema'ya olan öfkesine de tepkisine de hak veririm. Ama bu doğru değilse de tabii ki burada Pınar'ın öfkesi ve kininin boş olduğunu söylerim. Ama bu konu yıllardır bir türlü çözülemediği gibi adeta bir kan davası haline geldi. iki bin yirmi dörtte de Sema ve Pınar arasında yaşanan bazı kavgalardaki diyaloglara dikkat ettim. Pınar sürekli Sema'ya ben senin gibi insanları başka göstermem, ben sen değilim gibi söylemlerde bulundu. Yani aslında Pınar'ın derdi bu. Bu ikili arasında bu olaylar keşke bir şekilde çözülseymiş de buralara kadar gelmeseymiş. Eğer Sema böyle bir şeyi aleni bir şekilde yaptıysa Pınar'dan özür dileyebilirdi, hakkını helal etmesini isteyebilirdi ya da bilmiyorum Pınar bir şey yapabilirdi. Öyle ya da böyle. Ama bu olaylar sonucunda ne oldu? Survivor'da görmek istemediğimiz görüntülere şahit olduk. Evet, Pınar'ın kışkırtıcı laflarından ben önceki bölümlerde bahsettim. Ne kadar rahatsızlık duyduğumdan da bahsettim. Bir hemcinsine yapmaması gereken şeyleri yaptığını da söyledim. Ama arkadaşlar şunu unutuyoruz. Pınar'ın içinde oluşan öfke ona bunları yaptırabilir. Ve bu öfke haklı bir öfke de olabilir. Yani bir insan eğer gerçekten beni olmadığım biri gibi gösterip benimle ilgili iftiralar atsaydı belki ben de ona karşı bu kadar dolu gidebilirdim. Hatta şu an bu sosyal medyada linç kültüründen beslenen, insanların gemisine atlayıp giden insanlar var ya, eminim onların başına gelseydi Pınar'dan daha beterini de yaparlardı. Dediğim gibi bence aralarındaki konuşmalar hoş konuşmalar değil. Ama ne oldu? Sonuç olarak biz bir barakada gece yarısı Sema tarafından Pınar'ın tekmelendiğini, tekmelenmesi yetmiyormuş gibi de hurra üstüne hücum edildiğini gördük. Sosyal medyada yapılan yorumlar evet çok kolay.
İki elim var, yazıyorsun tık tık tık, gönderiyorsun. Sonucu ne, nereye etki eder bilmiyorsun. Ama benim anladığım kadarıyla şöyle bir durum var. Survivor'daki bu linç kültürü çok tatsız bir hal aldı. Yani Pınar'ın sayfasına giriyorum, bir sürü hakaret, evladına kadar hakaret, küfür, bir sürü kötü söz. Ya izlediğimiz bir yarışma, olayın taraflarından birinin yakını da değiliz. Sadece izliyoruz. Evet Aziz sana mı soracağız? İstediğimiz gibi yorumlarız diyor olabilirsiniz. Ama ben de diyorum ki size mi soracağım? İstediğim gibi bakarım, araştırırım ve araştırıp yorumlarım. Yani çoğunluk gibi araştırmadan da yorumlamıyorum. Araştırdım ve bunları gördüm, okudum ve burada sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi olayların haklı tarafı, haksız tarafının derdinde de değilim. Benim rahatsız olduğum tek şey linç kültürü. Ve bu bölümde de biraz bundan size bahsetmek istiyorum. Survivor'da yıllardır bu yaşanıyor ama bu yıl Pınar'a karşı yapılan bu linç gerçekten doruklara ulaşmış durumda ve önüne gelen de bu gemiye atlıyor. Yani ben şunu görüyorum ve şundan rahatsız oluyorum. İnsanlar çoğunluk ne diyorsa, çoğunluk ortaya ne atıyorsa yorumlamadan, araştırmadan, hatta izlemeden dahi aynı yorumu onaylayıp geçiyor. Yani bu çok rahatsız edici. Rahatsız edici olduğu kadar da korkunç bir durum. Yani Pınar'ı bu şekilde eleştiren, bu şekilde yargılayan insanların Pınar'dan daha korkunç şeyler yaptığını söyleyebilirim. Ve Survivor'daki bu linç kültürü aslında biraz da sosyal medyayla ilişkili bir durum. Ve ben bu linç kültürünü de okuduğum bir şeye çok benzettim. Bu linç kültürüne dair bir örnek vermek istiyorum. Bu örnekte bin dokuz yüz altmışlı yıllarda dünyanın en iyi üniversitelerinden birinin psikoloğunun yaptığı bir deney. Bu deneyin adı Milgram deneyi. Ve bu deneyde yaşanan şey ne tam olarak? Biraz ondan bahsedeyim. İnsanlar da bir şeylerin bir şeylere benzediğini görünce belki bir kendine gelirler. Milgram deneyinde bazı denek insanlar var ve bu insanlara bir otorite tarafından, bu otorite bir kişi de olabiliyor, kurum da olabiliyor, bir talimat veriliyor. Verilen talimata göre perdenin diğer ucunda bir insan var ve talimatı alacak olan kişi de perdenin diğer ucunda. Bu deney aslında tam olarak bir işkence deneyi. Bu işkence deneyinde otorite tarafından talimat alan kişi kendi etik değerlerini umursamadan talimatları yerine getiriyor. Ve perdenin diğer ucundaki kişiye elektrik veriyor ve talimatları alıyor. Kendi etik değerlerine göre yargılıyor ama uygulayıp uygulamamak da kendisine kalıyor. Ve bu deneyin yapıldığı sırada bu deneye konu olmuş kişilerin yüzde doksanı emir ve talimatları koşulsuz şartsız yerine getirmişler. Ve ne yapmışlar? Diğer kişiye yavaş dozdan yüksek doza gidene kadar elektrik vermeye başlamışlar. En sonunda diğer kişinin öldüğü bildirilmesine rağmen bu kişiler hıncını alamayıp elektrik vermeye de devam etmişler. Yani baktığımızda Milgram deneyinde anlatılan şey aslında şu an sosyal medyada yaşanan durumların özeti diyebilirim. Birileri gördüğü bazı şeylerden etkilenerek ya da büyük bir çoğunluk nerede ne yapıyorsa onun gemisine atlayarak kendi iç muhasebelerini yapmadan, izledikleri şeyleri inceleyip yorumlamadan hurra hücum ediyorlar. Ve karşısındaki kişiyi eleştiriden de çıkıp adeta bir cadı kazanına atıp fokur fokur kaynatıyorlar. Okuduğum yorumları, sosyal medyadaki bu büyük nefreti gördükçe Pınar'ın bir cadıymış da yakılmaya çalışılıyormuş gibi, adeta bir engizisyon Mahkemesinde yargılanıyormuş gibi, hatta recm ediliyormuş gibi davranılması gerçekten tüylerimi ürpertti. Yani bu durumdan da çok rahatsız oldum. Çünkü Survivor'da izlediğimiz şey bir reality show. Bu reality show'daki olaylara karşı istediğimiz yorum yapmakta özgürüz. Ama arkadaşım böyle vurun havalıya, hurra saldırın, Pınar'ın etini kemiğini yolun diye bir durumda yok. İnsanlar hiçbir zaman yüzde yüz haksız değildir. Ben buna inanıyorum. İnsanların haklı tarafları vardır, haksız tarafları vardır. Özellikle bazı grupların fan topluluğu adı altında bir linci yaratması, genel kitlenin de gördükleri şeyden etkilenerek o gemide ilerlemesi beni çok rahatsız ediyor. Söylüyorum kardeşim ya, İsterseniz bana da laf edin. Deyin Aziz sen ne saçmalıyorsun? Sen de şöylesin, sen de böylesin. Yemin ediyorum hiçbir korkum yok. Ben bu linç kültürüne karşıyım. Zorbalığa da karşı olduğum gibi bu linç kültürü hakkındaki olumsuz düşüncelerimi de sizlere söylemek zorundayım. Oh! Vay babam vay, döktüm içimi ya. Çünkü artık gerçekten çok sıkıldım bu durumdan. Her sene bir kişi mimleniyor ve o kişiye hurra hücuma geçiliyor ve bence bu yanlış. Yanlışa da yanlış demek lazım. Evet, Pınar ve Sema olaylarından sonra eski yarışmacılardan atlet olan Birsen de açıklama yaptı ve, ve Pınar'ın rekorunun dopingten dolayı iptal edildiğini, kendisine iade edildiğini söyledi. Evet, şu an Pınar yarışmada. Buna karşı ne der, nasıl bir yorum olur bilmiyoruz. Bu cevapları belki döndüğünde verir, belki vermez. Pınar'ın kardeşinin bizim bir mahkeme sürecimiz var dediğini de gördüm. O yüzden bu konular dediğim gibi aslında bizi ilgilendirmiyor. Sadece sosyal medyadaki bu lincin bu denli büyümesi beni rahatsız ediyor. Sema'nın diskalifiyesinden sonra ne oldu? Biz Sema'ya ve Seda'ya karşı insanların tabii ki üzüntülerini gördük. Evet, iki kardeşin birbirini anlaması ve üzülmesi normal. Hatta bu Pınar'la Sema kavgasında Pınar, Sema ve Seda arasında sadece kardeşlik bağı var, Seda'ya ne oluyor demişti. Ve ben de demiştim ki Pınar'ın hafife aldığı şey aslında çok önemli bir şey. Yani Seda ve Sema arasındaki bağ gerçekten önemli. Kardeşlik bağı ötesi var mı? Yok. Seda'nın tepkileri bana bir garip geldi. Sanki kardeşi birine şiddet göstermiş değil de şiddet görmüşçesine intikam yeminleri falan etmeye başladı. Ve biz adeta televizyonda bu ikili arasında bir drama izler hale geldik. Evet, ortada kardeşine üzülen bir diğer kardeş var. Doğru. Sema'nın o şekilde yarışmaya veda etmesine Seda üzülebilir. Ama yani artık bu olay üzerine bence çok fazla yorum yapması gerekmiyor. Neticeye baktığımızda hatalı olan, yani insanlar bunu duygusal sebeplerle reddetse de hatalı olan Sema'ydı. Sözle, lafla, ağızla karşılığını vereceği durumlara sakin kalamadı. Pınar'ın kışkırttığını, tahrik ettiğini söylüyor çoğu kişi. Ben de yer yer doğru da buluyorum bu dediklerini ama yani ortada sonuçta bir şiddet var. Sema'nın da şiddet gördüğünü iddia edenler var ama görüntüleri izledik. Görüntülerde Pınar gerçekten korktu ve kaçtı. Bununla da dalga geçenler oldu. O kadar laf ediyor, korkuyor, kaçıyor. Evet bakın, Pınar gerçekten insanların sinir uçlarıyla oynamayı iyi bilen, zeki bir kadın. Ama bir insanın şiddet gördüğünde kaçması, korkması, bunlara karşı dalga geçmek neyin kafası? Soruyorum yani. Bu neyin kafası yani? Ben bunu anlayamadım, anlamlandıramadım. Evet, insanlar Bence hayattaki bazı zayıflıklarından mı diyeyim, bazı özgüvensizliklerinden mi diyeyim, izledikleri bir şeyde bile kendilerini tatmin edecek şekilde eleştiriler yapıyorlar ve bence bu olması gereken bir şey değil. Devamında zaten duygusal müzikler eşliğinde biz bu iki kardeşin vedalaşmasını gördük. Ben dediğim gibi bir yanımla bu iki kardeşi anlayabildim ama diğer yanımla da duygu mastürbasyonunu anlayamadım. Bence bir gerçek var ve bunu kabul edelim. Şiddeti kimse normalleştirmesin. Eminim bu kadar şiddet görmek istediğini, şiddete hak verdiğini söyleyen insanlar yarın bir gün bu durumlarla karşı karşıya kaldıklarında bas bas bağırırlar. E bas bas bağıracağınız bir şeye sırf olayın dışındasınız, dış gözsünüz diye bu kadar kendinizden emin yorumlar yapmamanızı tavsiye ediyorum. E beni dinler misiniz? Yani dinlemek zorunda da değilsiniz, onun da farkındayım. Ben sadece kendi hayat görüşüme ve izlediğim olaylara göre yorum yapıyorum. Ve son kez diyorum, Pınar'ın etlerini tiftik tiftik yoldunuz ama artık bir durun. Yani bir durun ya, bir durunuz olsun. Evet, her iki tarafında haklı ya da haksız tarafları olabilir. Ama ben sosyal medyadaki bu zorbalığı kabul etmiyorum. Pınar ve Sema arasındaki davayı bu celsede bitiriyorum. <laughs> Yani gerçekten bir dava bu. Kan davası diyoruz tam tabiriyle. Bence artık bitmeli. Umarım yarışmanın sonrasında bu ikili ya problemlerini çözerler ya da artık birbiriyle hiç ilgilenmezler. Tek temennim de bu. Ben de hemen bir acil durum kaos masası yapıyorum şu dakika itibariyle. İki konu başlığım var. Nagihan ve Turabi. Nagihan ve Turabi'nin durumları. Nagihan nerede? Turba Turabi geri dönecek mi? Sosyal medyada yine çok konuşulan, insanların sürekli aslı olan ya da olmayan şekilde yorumlar yaptığı konulardan ikisi. Öncelikle Nagihan konusuna gelelim. Nagihan en son sakatlık geçirdi ve ne yazık ki yarışmada yok. Nereye gitti, nerede, ne yapıyor hiç kimse bilmiyor. Yani Nagihan'ın bazı sayfalar diskalifiye edileceğini söylüyor. Bazı kişiler diskalifiye edildiğini, hatta Türkiye'ye döndüğünü bile söylüyor. Ama biz izlemediğimiz hiçbir şeye bence yorum yapmayalım. Evet, Nagihan kötü bir sakatlık geçirdi. Ama benim hissiyatım Nagihan'ın kolay kolay yarışmayı bırakacağını düşünmüyorum. Yani Nagihan çünkü S M S'siz bir senede daha önceki yıllarda yapamadığını yapmaya geldi. Şampiyon olmaya geldi. Kendisinin direkt söylediği şey bu. Çok hayati bir konu olmadığı sürece, gerçekten sağlığını ileri vadede çok tehlikeye düşürecek bir şey olmadığı sürece ben Nagihan'ın veda edeceğini düşünmüyorum. Ve böyle de temenni ediyorum. Ama Nagihan şu an nerede derseniz, Nagihan büyük ihtimal şu an tedavi görüyor. Hala Dominik'te ve yarışmayla ilgili durumunu da çok yakında açıklığa kavuştururlar gibi geliyor. Diğer bir konu Survivor'ın Turbo Turabisi. Turabi ile ilgili de sürekli Turabi geri dönecek. Turabi Dominik'teymiş. Acun Bey Turabi'yi tedaviye almış. Onu iyileştirdikten sonra yarışmaya geri sokacakmış gibi konular ve konuşmalar görüyorum. Yani bu konuda şunu diyeceğim. Ben daha önceki bölümlerde Turabi ile ilgili düşüncelerimi de paylaştım. Ama ben burada kimseye hayal veya umut satamam. Benim bildiğim kadarıyla Turabi Survivor All Star iki bin yirmi dört'e kesinlikle veda etti. Ve ben bunun geri dönüşünün de olacağını düşünmüyorum. Çünkü Hem yarışmanın doğasına aykırı bir durum. Bir yarışmacının yarışmadan ayrılıp dışarıda vakit geçirip bir ay sonra, bir buçuk ay sonra tekrar yarışmaya dönmesi çok mantıklı değil. Ama Turabi'yi seven insanlara bence bu konuda umut satılıyor ve bunu yine bazı Turabi'yi seven arkadaşlar da yapıyor. Evet, Turabi gerçekten Survivor'a yakışan bir isimdi ama bunu kabullenmemiz gerekiyor. Turabi yarışmaya kesin bir şekilde veda etti ve geri dönüşü de bence bu yıl olmayacak. Bu konuda Turabi de hatta paylaşımlar yapıyor. Yani Turabi'yi takip edenler görür. Yarışmanın başında da Turabi yarışmaya sakat olduğum için gidemiyorum gibi açıklamalar yapıp gittiği için insanlar acaba Turabi yine bir akıl oyunu çeviriyor mu diye düşünüyor olabilirler. Ama söylediğim gibi Turbo Turabi bu yıl yarışmaya bir daha geri dönmeyecek. Evet, Survivor sürprizleri sever ve benim hep söylediğimde bir şey var. Turabi Survivor'a veda etse de Survivor hiçbir zaman Turabi'ye veda edemeyecek. Ve Turabi'nin de <laughs> dediği gibi, Maraşlı dedesinin söylediği gibi bu yıl beni en çok güldürdüğü şeyi yapmak isterim.
Todos los hombres mueren pero no todos los hombres realmente viven.
Kaos masasında her şeyi neredeyse konuştuk. Yeni bölümlerde neler olacağını bilmiyorum. Vallahi içimdeki her şeyi döktüm, rahatladım. Sizlerin de yorumlarını gerçekten heyecanla bekliyorum. Benimle aynı düşünmek zorunda tabii ki değilsiniz. Ben bir otorite de değilim. Milgram deneyindeki gibi sizleri <laughs> yönlendirecek halim de yok. Düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız, yorumlara bırakırsanız, kanalı da takibe alırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben epey bir yoruldum açıkçası. Bir şeyleri anlatmak gerçekten sanıldığından daha zor. Kaos masasında bir bölümün daha sonuna geldik. Şu an bu videoyu yayınlayacağım tarihte Survivor'da başka gelişmeler de olmuş olabilir. O gelişmeleri de sonraki videolarda yorumlayacağım. Takip ederseniz hepsini görebilirsiniz. Şimdilik esen kalın, kendinize iyi bakın. Lütfen sosyal medyadaki linç kültürüne alet olmayın.